Ya of.
Hazır mısın?
Başla Emre. Başla.
O nasıl twerk?
<laughs> Tamam yeter bu kadar. Yeter.
Dur devam. Bir tane daha şarap verin.
Yok.
<clears throat> Dur şimdi parasını vereceğim bir saniye.
İyi ben kendim... Abla.
Pa- Parasını, parasını verecek.
Durun paraları alalım.
Seni oynatan parasını verecek.
Al. Al bakalım. Al bakalım.
Kağıt param yok benim ya. Bakayım.
Açıldı.
Aa, mavi ışık var şu an.
Şuraya baksanıza be.
Aa burada el var.
<gasps> Ananı sikeyim burası.
Burada olabilir.
Geliyor üstüme geliyor Allah'ım. Üstüme geliyor.
Aa arkada arkada burada burada.
Gelme.
O galiba F ile koyuluyordu ya. Bu ranzaya falan koyabilirsen.
Ay bu ne? Ay Allah'ım kapıyı aç çabuk. Bir şey sesi geliyor.
Allah'ım.
Allah belanı versin alçak gibi.
Ölen var mı?
Allah'ı seviyorsan yanıma gel.
Ölüyorduk az daha.
Ölen, ölen var mı?
Ben ölmedim.
Bana yeni bir kulak borçlusun.
<laughs> Ya beni tek bırakmayın odada ne olur.
What's your name?
Selamünaleyküm.
Lan!
Ay ne oldu?
Kapı açıldı.
Kim açtı kapıyı?
Ben açmadım.
Kim açtı kapıyı?
Hı. Ha siktir.
Anam anam bir şeyler oluyor.
Ha siktir. Ha siktir.
Da.
Oha ne oluyor?
Anne. Anne.
Birini götürüyor galiba.
Anne. Bak geçti yine. Yürüyerek gidiyor. Görüyor musunuz? Böyle tik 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 tik. <laughs> Çok tatlı bir hayalet.
Ha, o Dots, Dots Project var.
Beni yalnız bırak.
Allah.
Aha.
Siktir.
Are you, are you friendly?
Yandım.
Yandı mı?
Ananı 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 şey Samara gibi geliyor kaç.
Yandım.
<laughs> Yerde sürüne sürüne geliyor.
Ben nane. Ya.